Sevgili öğrenciler, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yaklaşmakta. Yaklaşık iki haftalık bir sürecimiz var. İki hafta boyunca sizlerle derslerden başka yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile ilgili hazırlık çalışmalarını da göstereceğiz. Ayrıca sizlerden de süsler yapmanızı isteyeceğiz. E, tabii ki durum müsait olanlar ne yaparlar? Süsler hazırlarlar. E, bayrakları evinizde vardır veya kendiniz kağıtlardan da yine e, bayraklar yapabilirsiniz. E, bizim Türk bayrağımız onurumuzdur, şerefimizdir, haysiyetimizdir. O yüzden e, bizim için bayrak çok değerlidir. E, tabii ki milli bayramlar da bizim için çok önemlidir. E, milli bayramlardan yirmi üç Nisan Ulusal Emek ve Çocuk Bayramı hazırlıklarından size bahsedeceğim. Neler yapacağımızı az sonra size anlatacağım. Öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile ilgili bir tane süs yaptık. Bunun yapılışı e, çok basit. Sizler de yapabilirsiniz. Evinizde bulunan her türlü malzemeyi yapabilirsiniz. Yani bu geri dönüşüm malzemeleri de olabilir. Beyaz kağıt da olabilir. Siyah kağıt da olabilir. Evinizde bulunan el iş kağıtları da olabilir. Eğer durum müsait olanlar ne yapar? E, eskiden temin ettiği el iş kağıtlarında bunları kullanabilir. Bunun yapılışını size az sonra göstereceğim. Öncelikle bir tane el iş kağıdı buldum ben. Bu el iş kağıdımız sarı renkli ama hangi renk olduğu önemli değil. İstediğiniz renkle e, bu etkinliği yapabilirsiniz. Öncelikle ilk başlangıç olarak birinci katlamayı yaptım. Bu şekilde katladım. E, daha sonra bir ters bir düz, bir ters bir düz katlama yaparak bunu devam edeceğim. Yine birkaç tane katlama yaptıktan sonra size göstereceğim bunu. Bakın bu şekilde bir ters bir düz. Bakın bir ters bir düz açtığımızdan bu şekilde görünecek. Bunu bu şekilde katlıyorum. Yani sizler daha güzel, e, anneniz, babanız, ablanız daha güzel e, süsler hazırlayabilir. Ancak bizim amacımız örnek olsun diye gösteriyoruz. Belki hiç yapamayan veya aklına o an gelmeyen öğrenciler vardır. O yüzden bu katlamayı ve bu süsün yapılışını size göstereceğim. E, kağıdımız bu şekilde dönüştü gördüğünüz gibi. Açtığımda ne yapıyor? Bu şekilde görüntü elde ediyorum. Bunu bu şekilde katlıyorum ve iyice bu şekilde eziyorum. Bu şekilde üzerine bastırarak eziyorum. Devamını şimdi size anlatacağım. Yaptığım bu şeklini yaptım. Ortadan ikiye tam simetrik gibi bu şekilde ikiye katladım. Bakın bu şekilde katlama yaptım. Katlama yaptıktan sonra şurasını bantlıyorum. İster buraya bir yapıştırıcı sürerek, pirit yap sürerek yapıştırabilirsiniz. Bu tür işleri böyle yapıştırma, kesme işlerinde e, mutlaka bir büyüğünüzden yardım alınız. Büyüğünüz izin vermeden bu işleri yapmaya çalışmayın. Büyüğünüz izin verirse size de hem malzeme e, bulmada size çok kolaylık sağlayacak, hem ailecek eğleneceksiniz. O yüzden mutlaka bu işleri yaparken bir büyüğünüzden yardım alınız. Ondan izin isteyiniz.
Evet sevgili çocuklar, gördüğünüz gibi e, yirmi üç Nisan şarkısıyla birlikte e, videomuza devam ediyoruz. Ne yapmıştık? Katlamıştık ve daha sonra şuradan yapıştırdık. Bu şekilde bir D harfi gibi oldu. Bu şu an bir parçası, yani e, yapacağımız şeklin bir parçasını şu an elde ettik. Diğer parçasını farklı bir renkle kullanabiliriz veya aynı renk bir el iş kağıdı kullanabiliriz. Yine süsümüzü devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi diğer katlamayı yaptım ve daha sonra buradan e, artık makasla keserek bu şekilde çentikler elde ettim. Bunu daha bir büyüğünüz yapması gerekmektedir. E, babanız, e, anneniz veya büyük bir ablanız varsa eğer bu şekilde üçgen çentikleri atabilirsiniz. E, buraya üçgen üçgen bu şekilde attık. Daha sonra açtığımızda güzel bir şekilde olacak. E, bu şu an yapıştırmış hali, kesilmemiş hali. Kesilince yapıştıracağım şimdi bunu. Size göstereceğim daha sonra açılmış halini. Gördüğünüz gibi bu şekilde açtığımızda bu şekilde oluyor. Bu kesme işlemini bir büyüğünüzle yapmanız gerektiğini söylemiştim. Ee, o zaman daha güzel olacaktır. Bakın bu şekilde katladıktan sonra buradan küçük küçük kesiyorum. Ha, kesmeseniz de olur ama keserseniz de daha farklı şekil olmakta. Bunun aynısını e, başka bir kağıtla yaptığınızda e, bunları daha sonra birleştireceğiz. O birleştirmeyi daha sonra size göstereceğim. Bu şekilde güzel süsler olacak. Çocuklar bu süsleri yapacağız ki e, inşallah yirmi üç Nisan gününü evlerde, balkonlarda çok güzel kutlayacağız. Siz yeter ki bizi takip edin. Bunları yapmaya çalışın. Yaptıkça ne olacak da ne olacak? İki haftayı çok eğlenceli geçireceğiz. Dolu dolu geçireceğiz. İnanın bu milli birlik, milletimizin birliği çok önemlidir. O yüzden e, sizler de bu bayram hazırlıklarını yapmaya çalışın. Yani e, güzel, eğlenceli oluyor. Biz ailece de bunları yapıyoruz. Eğlenceli olacağına inanıyorum. E, özellikle anne babalar da inşallah çocuklarına yardımcı olurlar. Evet sevgili öğrenciler, gördüğünüz gibi buradan kesiler attığımda açılmış hali bu şekilde oluyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Makas, yapıştırıcı kullanırken mutlaka bir büyüğünüzle yapmanızı istiyorum. Büyüğünüz izin vermezse makas kullanmayınız. Yapıştırıcı, yapıştırıcı kullanmayınız. Bakın bu şekilde. Diğeri de bu şekilde. Bunlar daha sonra ne yapacağız? Bu şekilde birleştireceğiz. Bu şekilde birleştirerek yelpazemizi tamamlamaya çalışacağız. Bu şekilde. Şimdi yapıştırıp size göstereceğim daha sonra ben bunu. Bu şekilde gördüğünüz gibi yapıştırdığımda bakın buradan yapıştırdım. Arkasından yapıştırdım. Bantı göstermeye çalıştım. Bu şekilde bir şekil oluştu. Daha sonra burasını şuradan e, arkasından bir şeyle tutturabilirsiniz. Bir bantla bu şekilde tutturabilirsiniz. Tutturduğunuzda tutturduğunuzda sert bir şekilde olacak şekilde duracak. Daha sonra bunu irili ufaklı yaparak, yani daha değişik şekillerde yaparak bakın Daha değişik şekli, daha şekli. Bunun büyüğünü yapabilirsiniz, küçüğünü yapabilirsiniz. Bunun e, küçük parçalardan yaptığınızda ne yapacak? Daha şeyinizde büyüyecektir. Daha farklı olacaktır inşallah. Sizlerden bunları yapmanızı istiyorum. Amacımız size süs öğretmek değil. Amacımız milletimizin, birliğimizin, beraberliğimizin anlatmaktır. Çocuklar, e, inanın e, biz hem milli bayramlarımızı hem de dini bayramımızı coşkuyla kutluyoruz. Sizlerden de coşkuyla kutlamanızı istiyorum. Yani milli bayramlar bizim için çok önemli. Dini bayramımız da çok önemli. İnşallah e, şu an yirmi üç tane hazırlığını yapıyoruz. E, dini bayramda da e, size bir sürpriz yapmayı düşünüyorum. Yani biz hem dini bayramı hem de milli bayramı kutlayan bir milletiz. İnşallah siz de bu duyguları yaşarsınız. Bizim hissettiğimiz duyguları yaşarsınız. Bugünler değişik günler. Özel gün olsun. İki haftayı böyle güzel değerlendirelim. Her gün bir iki tane süs yapmaya çalışın. yirmi üç Nisan bayramına hazırlık yapmaya çalışın. Bakın burası ön yüzü, görünen güzel yüzü. Bunları daha sonra balkonlarımıza asacağız. Bunun daha değişik süslerini siz yapabilirsiniz. Ben size güveniyorum. Annenize, babanıza ben çok güveniyorum. Onlar size yardımcı olacak ve bunların daha güzellerini size yapacaktır. İnşallah e, yirmi üç Nisan bayramı yaklaşmadan önce, bir iki gün önce balkonlarımızı süsleyeceğiz. Bizler de balkonumuzu süsleyeceğiz. En güzel kıyafetlerimizi giyeceğiz. O gün bayramımızı biz balkondan yapacağız inşallah. Ee, İstiklal Marşımızı okuyacağız, saygı duruşumuzu yapacağız. O şekilde yirmi üç Nisan hazırlıklarını yapacağız. Sizlere ben iyi günler diliyorum. Ee, hem e, milletinizi, hem devletinizi, hem de dininizi seviniz. İyi günler.